Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile beraberiz. Videomuzun içeriği yine notebooklarla ilgili olacak. Arızamız ise yine klasikleşmiş olan bir kasa menteşe problemi. Laptopumuzun modeli Asus N550JK modeli. Bunlar da zaten kronik oluyor. Videoya başlamadan önce beğenip abone olup paylaşarak bizleri destekleyebilirsiniz. Arkadaşlar, videoya başlamadan önce şunu da belirtmek istedim. Uzun zamandır bir video atamadım. Sebebi bölgemizde oluşan depremden kaynaklı iş yerimiz acil yıkım kararıyla yıkıldı. Bu süreçte iş yeri bulup tekrar faaliyete geçmek biraz sıkıntılı olduğu için uzun zaman oldu. Bunun için de affınıza sığınıyorum. Neyse, konuyu fazla uzatmadan videomuza başlayalım arkadaşlar. Şimdi bunun vidaları normalden daha farklı. Beşgen vida. Ben bunu söktüm fazla videoyu uzatmamak için. Görmüş olduğunuz gibi cihazımız bu. Şimdi daha önce videomu izleyen arkadaşlar bilir. İşleme başlamadan önce ilk etapta bataryayı sökmemiz lazım. Bu modellerde işlemci anakartın üstünde tümleşik olduğu için en ufak bir kısa devrede cihazın işlemcisine zarar verebilir. Riske atmamak için bataryayı sökerek kendimizi sağlam almamız daha tavsiye edilir. Evet. Şöyle göstereyim ben size. Zaten bu bölgeyi kırmış vaziyette. Şu da diğer bir parçası. Bu sinyallerde sıkıntı var. Bunları gidereceğiz. Bunları da yapacağız. İşleme başlayalım arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi çerçeveyi bantla tutturmuşlar. Bütün etrafını bantla yapıştırmışlar.
Önce menteşeyi gevşetmemiz lazım. Zaten bu arızanın temel sebebi menteşeden kaynaklı. Daha önceki tamirat videolarımı izleyen arkadaşlar biliyorlar yapmamız gereken işlemi. Yine bununla ilgili eğer aklınızda sorular olursa videonun altına yorum yapabilirsiniz. Oradan cevaplarız arkadaşlar. Arkadaşlar yapacağımız işlem şu. Daha önceki videolarımda da dediğim gibi izleyen arkadaşlar bilirler ama yine de biraz detay vereyim. Ben kulak çöpü bildiğiniz onu kullanıyorum. Ve onun yanı sıra yapıştırıcım var. Yapıştırıcımın tek bir şeyi biraz sıvı olması. Yine dediğim gibi videoyu uzatmamak için fazla bu detaylara girmiyorum. Eğer detayla ilgili bir şeyiniz olduğu zaman videoların altına yorum yapabilirsiniz. Şimdi şu şekilde kulak çöpünü iyice açıyorsunuz. Yani pamuğu iyice açıyorsunuz. Açtıktan sonra bölgeye görmüş olduğunuz gibi bölgeye vuruyorsunuz. Vurduktan sonra yapıştırıcımız normal. Bunu iyi bir şekilde yediriyorsunuz buraya. İnceden. Çünkü bu bölge biraz sıkıntılı bölge. Yapıştırıcı dengesini iyi ayarlamanız lazım. Eğer çok aşırı dökerseniz bayağı cıvır. Kuruması biraz gençleşebilir. Geç olur. Az dökerseniz de donar, çabuk donar. Onun için istisnai olarak biraz daha dengeyi kurmanız lazım. Onu da pamuğun görüntüsünden anlarsınız zaten.
Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi şöyle göstereyim ben size. Pamuğun kıvamı belli. Bu tarafta da belli kıvamı. Görmüş olduğunuz gibi şimdi bu işlemi bırakacağız. Bu işlem 2 saatlik bir işlem. 2 saat sonra bu donacak, kemikleşecek. O zaman toplamaya başlayacağız ufak ufak. O aşamada da zaten detaylı bilgi vererek toplarım.
Evet arkadaşlar, şu anda donma işlemimiz tamam. Yani menteşeleri gevşettik, yağladık. Bu tarafta aynı. Biraz fazla gevşettim bunu. Bile bile, çünkü bu modellerde kronik sorun olduğu için tekrar kırmama yapmaması için. Şimdi toparlayacağız laptopu. Ufak ufak toparlayalım. Videoyu biraz yakın çektim ki hani detayları görün istedim. Biraz videoyu yukarıya alayım. Evet, görmüş olduğunuz gibi yumuşak işlemesi tamam. Burası da tamam. Biraz fazla yumuşattım. O önemli değil. Şimdi buna şöyle diyeyim. Şunu görüyorsunuz. Çok pisti. Bunun genel bakımını yaptım. İşlemci macununu falan da değiştirdim. BIOS pili bitmişti. Onu da ayarladım, değiştirdim. Şimdi toplama aşaması var. Yalnız burada şu aradaki açığı ben fazla sevmiyorum. Bunun için de bir şeyler düşündüm. Şöyle kapatmayı düşünüyorum. Rengi biraz farklı olacak ama en azından bura biraz daha toparlı olur, toplu olur diye düşündüğümden dolayı burayı da bir kapatayım diyorum. Evet, bu şekilde. Yani çok güzel olmadı ama yine en azından pis görüntüsünü almış olduk. Biraz daha toplu durdu. Şimdi cihaz toplama aşamasına geçiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi işlem bu kadardı. Yani iki parçaydı laptop. Şu anda düzelttik. Hani şu çok şey olmadı ama yine eskiye nazaran iyi oldu. En azından pis görüntüsü ortaya kalktı. Sonraki aşamamız zaten bataryayı toplayacağız. Bataryadan sonra da cihazı toplayıp teslim edeceğiz. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğenip abone olup paylaşarak bizleri destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Video ile ilgili sorularınız varsa videonun altına yorum yapabilirsiniz. Oradan size yardımcı oluruz.